Evet arkadaşlar, part 3 yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum o zaman ben.
Elif Asel ayağına vurduğu için o eğlendi şu an oyunda.
İyice sıktım. Ses geliyor bacak sesinden. Asel de mi oynuyor kanka?
Şu an oynamaya başladı.
Asel oynuyor musun?
Evet dedi.
Asel de oynamaya başladı zaten. Ben senin sesinden duyuyorum ki zaten. Her yere bakacağım şuranın altına. Bu masa değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Neredeler? Lan neredeler? Neredeler? Lan.
Sanki orada olabilirdim.
Bir saat oldu. Şu anda. Başlıyoruz.
Ama benim de.
Gel. Zeynep'e bakın arkadaşlar. Hayır kanka. Tutacaktın.
Tuttum.
Neyse o zaman açamıyor. 1, 2, 3, başla.
Evet arkadaşlar. Evet şimdi Asel ebe.
Devam.
Seni sikeyim.
Asel'e bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Yok beni kırıyor, olur beni bitiriyor. Asel çık oradan. Yok beni bitiriyor, yok beni kırıyor.
Masa, masa.
Video bitti arkadaşlar. Parti 4'ü bekleyin. Bay bay. Oyun durdu ya.
Durdu.
Görüşürüz arkadaşlar.
O zaman bunu yayınlayalım.
Part 4 gelecek, merak etmeyin.